Kol tamamen. Kolu nereye atarsan orada kalıyordu. Ayaklar dersen gene öyle. His yoktu. Hiç his yoktu.
Konuşma yok.
He, konuşma yok. Gitti.
Yutkunma gitti.
Yutkunma gitti. Yani elimiz ayağımız dolaştı.
Sen Havva teyze sen söyle bakalım, yemeği yiyebiliyor muydun sen?
He.
Yiyemiyorum.
Yiyemiyordun. Nasıl yapıyordun?
Ha.
Konuşma yok.
Var mıydı o zaman?
Yok. Konuşma gittiydi. Tamamen gittiydi.
Konuşma yoktu.
<laughs> Konuşma yoktu.
Tamamen. Beyin cerrahi doktor geldi oradan. Amca dedi, sen dedi bunu buraya niye getirdin dedi. Ne yapacağım dedi. Ondan sonra ya dedi bunu dedi tıbbın dedi buna dedi yapacağı herhangi bir şey yok dedi ya. Al götür amca sen bunun evine dedi. Hakan hocamızın dediği dediği konumlardan biz de yolda yürüdük.
Evet.
Şırıngadan suyu verdim. Tekrar hortumu bıraktım. Öbür tarafa doğru giderken arkamdan benim Çetin diye seslendi. Çetin diye seslenince birden döndüm ben. Hani <laughs> Allah'ım yarabbim, tuhaf oluyorum, o günü yaşadım çünkü. Dedim ki Havva Hanım sen ne dedin dedim. Bir daha söyle bakayım dedim. Çetin dedi. O arada dünyalar sanki benim oldu. O arada sarıldım ben buna. O bana, ben ona bir görecektim. O, o an yaşamak gerekti onu. Aradan bir sene geçti. Hortumu da aldık. Yemeğini de veriyoruz şimdi şu anda. Suyunu da kendi içiyor. Sonuç olarak konuşmayı elde ettik. Artı yutkunamıyordu. Onu da elde ettik.
Konuşman yerinde.
Konuşan yerinde.
Yemen içmen yerinde.
Yerinde.